Ligin dibinde yer alan Hamitköy sahasında Göçmenköy'ü konuk ediyor. Evren Karademir, Mehmet Volkan Çelik ve Arif Malek hakem üstü yönetiyor maçı. Ben çocuğum haklarım için bana söz ver pankartıyla maça çıkan iki takım. Hafta arası teknik adam değişikliğine giden Göçmenköy Hamitköy deplasmanında. Son derece önemli bir maç iki takım adına. İleri atılan top Ernest o noktada Emanuel Ernest yaptı vuruşunu. Kaleci Yusuf çıkıyor. İki hamlede topun sahibi oluyor. Yusuf kalesinde dikkatli pozisyonda yapılan orta kale ağzı. Son anda Tolga topu dışarıya gönderiyor. İki kalede de tehlikeli pozisyonlar. Faul beklentisi var. Göçmenköy'de oyun devam ediyor. Tolga kaleci çıktı pozisyonda topu karşıladı. İleriye gönderdiği uzun bir top gönderiyor ileriye doğru. Bu kez Yusuf terk ediyor kalesini. Boşta kalıyor top. Ernest düzeltti topu. Pas verdi Cemre'ye. Cemre yerde kaldı. Evren Karademir penaltı noktasını gösteriyor pozisyonda. Evren Kara o noktada penaltı noktasını gösterdi. Toykan yaptı vuruşunu. Topu filelere göndererek takımını bir sıfır öne geçiriyor. Toykan'la öne geçiyor Hamitköy. Haftalardır galibiyet için mücadele ediyor Hamitköy takımı. Bu bölümde golle buluşuyor. Toykan'ın penaltı golü bir kez daha ekranlara geliyor. Toykan'la öne geçti Hamitköy takımı. Gol sevinci yedek kulübesinde Ahmet Sakallı ekibiyle paylaşılıyor. Toykan vuruş dışarıya gidiyor. İkinci gole yaklaştı Hamitköy takımı. Başlayan bir başka atak yine ceza içerisine doğru. Emanuel Ernest rakibinden sıyrıldı. Yerde kaldı bu noktada, penaltı bekliyor. Yapılan vuruş savunma çizgi üzerinden çıkarıyor. Sonrasında Yusuf topun sahibi. Penaltı beklentisi var Hamitköy'de. Ancak Evren Karademir devam ettiriyor oyunu. Cemre, güzel bir pas Cemre'den. Kaleciyle karşı karşıya kalan isim Ernest bu noktada. Taktı savunma arkasına, yaptı vuruşunu, farkı ikiye çıkarıyor. Golün ismi Ernest. Farkı ikiye çıkarıyor. Ernest gol sevincini bu şekilde paylaşıyor. Hamitköy stadında izliyoruz golü Cemre. Bekletmeden gönderiyor ileriye doğru. Güzel bir top. Ernest topu kontrol ediyor. Savunma arkasında yapıyor vuruşunu. Kaleci Yusuf'u bu bölümde mağlup ederek farkı ikiye çıkarıyor. Gol sevinci bu şekilde ekranlara geliyor. Hamitköy takımının ikinci gol sevinci. Başlayacak olan bir atak ancak sonuç gelmiyor. Çalan düdükle ilk kırk beş dakika iki sıfır Hamitköy'ün üstünlüğüyle tamamlanıyor. İkinci yarıya Göçmenköy'ün vuruşuyla başlanıyor. Hamitköy Esat Erdoğan stadında. Sol kanattan gelişiyor Göçmenköy atağı. Mujessi bıraktı. Faul beklentisi var. Oynayın dedi Evren Karademir. Kesmedi pozisyonu. Musa yaptı vuruşunu. Kaleci çıkıyor. Bu noktada topun sahibi oluyor. Musa'ydı vuruş yapan isim. Göçmenköy takımında güzel bir vuruş. Kaleci mükemmel çıkarıyor pozisyonu. İki güzel hareket ekranlara geldi. Kazanılan serbest vuruş Musa yapıyor vuruşunu direkt. Oyun alanına dönen top vuruş savunma bu pozisyonda çıkarıyor. İki kalede de tehlikeli anlar. Başlayacak olan bir başka atak.
Hamitköy ceza içerisinde savunma, yatarak müdahale, gözler bu bölümde Evren Karademir'de penaltı noktasını gösteriyor. Evren Karademir, itirazlar var Hamitköy takımında. Karar değişmeyecek, penaltı noktasını gösteriyor. Maçın orta hakemi Evren Karademir. Beğenmedi bu kararı Hamitköylü oyuncular. Ancak karar değişmeyecek. Topun başında olan isim Mujessi yaptığı vuruşunu topu filelere gönderiyor. Mujessi'nin golü, fark bire iniyor Hamitköy Esat Erdoğmuş stadında. İzliyoruz golü. İyi bir penaltı vuruşu. Kaleci Tolga'nın çabası var, yetersiz. Top filelere gidiyor. Fark bire indi. üç gol var. iki birlik Hamitköy üstünlüğü var. Başlayacak olan yeni bir atak. Malik. Malik bu pozisyonda rakibi mücadelesi sonrasında çalıyor düdüğünü Evren Karademir. Bu bölümde kırmızı kartına başvuracak ve bu bölümde Malik'i kırmızı kartla oyun alanı dışına gönderiyor. Maçın orta hakemi Evren Karademir direkt kırmızı kartını kullandı. Maçın orta hakemi Evren Karademir. Göçmenköy sahada on kişi kalıyor. Kullanılan taç atışı Mujessi çıkacak o noktada. Hamitköy atağı oluyor. Atak yönü sağ kanat. Yine o noktada olan isim Emanuel Ernest. Çekme var o noktada, yerde kalıyor. Evren Karademir devam ettiriyor onu. Yapılan vuruş dışarıya gidiyor. Penaltı ve eltisi var Hamitköy takımında. Evren Karademir bu bölümde de oyunu devam ettiriyor. Sağ kanattan başlayan Hamitköy atağı. Top yükseklik kazanıyor. Sonrasında çalan düdükle karşılaşma ev sahibi takımın galibiyetiyle tamamlanıyor.